Ne yapıyorsun lan?
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası. İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için.
Havalı Mita mı? Senden daha mı güzel? Abi. İlk görüşte aşka inanır mısınız hanımefendi?
Selam. Sen benim yeni oyuncum musun?
Vallahi bak.
Adın ne bakalım?
Senin oyuncunum artık amına koyayım.
Benim adım...
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun?
Siktir git.
Ha?
Hat beni hatırlıyor.
Sen de kimsin? Dinle hadi.
Olsun ya.
Bizi hatırlamaya çalış. Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor.
Sen daha güzelsin, benzemiyorsun. Siktir et bunu amına koyayım.
Beni dinle.
Dinlemeyeceğim.
İşler...
Sonsuza kadar kaybolmaktan iyidir sanırsam.
<laughs> Evet bence de iyidir.
Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor?
Ne haber kız?
Bizi öldürme kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Aa, elimi tutacak. Aa. Elektrik bak sen de aldın.
Ah.
Aklında bir yol var mı?
Dinle hayatım. Çekirdeğe ulaşmak için diğer sürümlerden geçmen gerek.
Hayatım? Ne? Ne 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 ne? Ne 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 ne?
İşte çok havalı bir şapka. Ve bum! Şahane eldivenler.
Ya sen siktir git, Allah çarpsın ben kepili bitiririm bu oyunu amına koyayım.
Ama hepsi bu değil. Müthiş.
Şu şapkayı sürekli takmak terletmiyor mu?
Biliyor musun?
Eldivenler de aynı şekilde.
Evet.
Niye çıkarmıyorsun ki?
Ama sana ayrı bir güzellik katıyor.
Ha?
Hiç çıkarma.
Ne kadar da şakacısın. Belki de başka bir şey çıkarmalıyım.
Şaka yapmıyordum.
Ne? Hı?
Şimdi otur.
Sandalyemi çekiyor. Sandalyemi çekti. Anam şunun duruşa bak amına oturuyorum. Sahibe.
Çantamda bir yerlerdeydi. Bekle bir dakika.
Ne eksik? Ne? Mına kodum lan. Sen bana hızlı vurdun değil mi?
Ay, acıttı mı?
Hayır.
O zaman devam edelim.
Amına kodum bekle. Siktim şimdi ecdadını. 2 1. Mına kodum gel. Sert vuruş piçe.
Ha? Tamam. Kıçını tekmeleyeceğim.
He, amına. Siktir lan. Siktir git, ben bastım amına koyayım ya. 1. Ben bastım. Amına kodum kızı. 1. Ben bastım. Ben bastım. Amına kodum gel yat aşağı.
Sen de artık benim ırz düşmanımsın.
Ne? Irz düşmanı mı? Icardi.
Bay bay.
Şu kapı. Gelsene lan benimle. Bu neden gelmiyor?
Gitme zamanın. Git hadi, korkma. Ben seni asla yalnız başına bırakmam. O yüzden benimle kal.
Teşekkür ederim. Kalıyorum.
Kepi, ciddiyeti koruyalım.
Siktir git. Siktir git. Aa, aldığımız televizyon. Uf, amına kodum yerine geri geldim. Bak kapı olsaydı böyle olmazdı. En azından eğlenirdim. Canım sıkılmazdı amına koyayım ya. Müzik. Yine mi? Ya.
Ya hayır ya. O burada. Olmasın. Televizyon kapandı. O ne lan? O ne lan? Korkmadım ki amına koyayım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Senin ben ecdadını sikeyim o örümcek gibi, tamam mı? Bu ne? Ananı piç. Amına kodum. Amına kodum çocuğu. He? O ne lan? Nita. Mita. Mita.
Gitmesene.
Siktir git. Gitme diyor ya. Beni yalnız bırak karı. Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Bırak beni. Onun sikim o ne? Gitmiyorum tamam, amına koyayım, gidenin amına koyayım. Bunlara yaklaşma.
Burada kal.
Ya siktir git ya. Onun. Aa! Siktir git. Siktir git. Nasıl çıkacağım?
Kapılar seni kurtarmayacak.
Kapılar seni kurtarmayacak. Siktir git, kurtaracak amına koyayım.
Acelem var gibi.
Evet var.
Benimle oyna.
Ya oynamayacağım. Siktir git ben ne ya? Altıma sıçtım zaten az önce. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Kolaydı abi. Bir daha oynayamıyorum. Ananı sikeyim.
Olayı anladın mı?
Amına kodum.
Benim et ve kemikten.